Zonguldak'ın Ereğli ilçesinde Düzce Gölyaka merkezli beş virgül dokuz büyüklüğündeki depremde hasar gören binadaki detaylar gün ağarınca ortaya çıktı. Gölyaka ilçesi merkezli beş nokta dokuz büyüklüğündeki depremde Karadeniz Ereğli ilçesine bağlı Bölücek Mahallesi Pınar Sokak'ta bulunan iki katlı eski evde hasar meydana geldi. Mehmet Yıldırım'a ait evin depremden dolayı bacasının yıkılarak çatısının ve evin içinde hasar oluştuğu tespit edildi. Binadaki hasarın detayları ise gün ağarınca ortaya çıktı.